Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ediyor. Bir gün Efendimiz şöyle buyurdular. Men khâfe edlece. Korkan kimse geceleyin yol alır. Ne demek korkan? İşte bir askeri bir birlik vardır. Ne olur? Bu askerler artık bir düşmanın saldırısından, düşmanın efendim onlara oradan buradan gecenin karanlığından istifade ederek böyle bir baskın yapmasından endişe eder. Ya da diyelim bunlar bir taraftan bir tarafa gidecekler. Dolayısıyla geceleyin bulunan bir yerde kalmaktansa ne yapar? Geceleyin yol alırlar. Yol alırlar ya da bulundukları yerdeyse tedbirlerini alırlar. İşte güvenlik kameraları, askerler uyanık olurlar, iyicene bakarlar, nöbetleri sık değiştirirler vesaire falan. Yani bir korkusu varsa askeri birlikte askerin ne yapar? Geceleyin tedbirlerini alırlar, geceleyin yol alırlar düşmandan korunabilmek için. Ve men edlece belagal menzile ve geceleyin yol alan da menziline ulaşır. Yani tedbirini alan geceleyin ne olur? Düşmana karşı teyakkuz halinde olur. Ve gece yolculuğu yaptığı zaman da asker düşmanın baskınından, efendim zarar vermesinden, saldırısından korunmak için o da Allah'ın izniyle menziline ulaşır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu ifade ettikten sonra şöyle buyurdular. Ela inne silatallahi galiyetun. Muhakkak ki Allahu Teala'nın metaı pahalıdır. Yani meta, eşya, alınıp satılan şeyler. Allahu Teala'nın işte eşyası, metaı pahalıdır. Ela inne silatallahi el cennet. Muhakkak ki Allahu Teala'nın metaı da cennettir. Cennette ucuz değil, cehennemde lüzumsuz değil. Bunun için cennete gitmek için cennetlik amelleri işlemek lazım. Cehennemden sakınmak için de cehennemlik amellerden uzak durmak lazım. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem burada hem askeri olarak hem de normal bir Müslümanın günlük hayatında yapması gereken hususları hem bir temsili anlatımla da bize ifade etmiş oldu. Askeri birlik tedbirini alacak. Su uyur, düşman uyumaz. Kışlasındaysa teyakkuz halinde olacak. Bir yerden bir yere bir intikal halindeyse de çok hassas olacak ve geceliğinde yolculuklarını güzel bir şekilde yapacaklar ve geceydi gündüzdü ayırt etmeden menzillerine ulaşmak için gece de olsa tedbirini alarak yola çıkacaklar. Çünkü zafer kolay elde edilmiyor. Şehitler veriliyor, gaziler oluyor. Efendim baktığımız zaman sakat kalan insanlar oluyor. Velhasıl zafer geldiği zaman bile bazı acılar da meydana geliyor. Bunun için tedbir her zaman önemlidir. Bir de buradaki bir temsili anlatımda da Müslümanın Gece hayatını da değerlendirmesini. Yani öyle ki bir Müslüman menziline ulaşmak istiyor ise geceliği değerlendirmesi lazım. Yani Müslümanın gece hayatı bereketli olması lazım. Gece hayatı Allah'ın huzurunda efendim zikir, fikir, tesbih, KUR'AN okumak, salavat-ı şerife getirme, yani Allah'la hemhal olma ile geçmeli. Ve kişi böyle yaptığı zaman, gece yol aldığı zaman menziline ulaşır ve Allahu Teala'nın pahalı olan o metaına, o cennetine ulaşmış olur. Şimdi Müslümanın gece hayatı var mıdır? Elbette vardır. Şimdi gece hayatı deyince başka bir şey akla geliyor. Bir alemler vesaire falan geliyor insanın aklına. Bizim alemimiz o alemden farklıdır. Onlar başka <laughs> alemde, biz başka alemdeyiz. Biz alemin hasındayız Allah'ın izniyle. Bizim alemimiz, gece alemimiz akşam ezanı ile birlikte başlar. Akşam ezan okundu mu adeta Müslümanlar denir ki, ey Müslümanlar, gece hayatınız başlıyor. Hadi bakalım abdestinizi alın. Yani bizim gece hayatımız abdestle başlıyor. Hemen akşam namazını kılıyoruz. Şöyle 3 rekat farzını kılıp 2 rekatta sünnetini kıldık mı tesbihatımızı, duamızı yapıyoruz. Artık gece hayatına şöyle bir akşam namazı ile bir giriş yapmış oluyoruz. Sonra hemen belli bir zaman geçtikten sonra artık gecenin içerilerine doğru yürümeye başladığımız zaman bu sefer de yatsı ezanı okuyor. Bu sefer ne yapıyoruz? Yatsı namazını kılmaya başlıyoruz. Farzını, sünnetlerini, efendim gece namazı anlamına gelen yine vitir namazını kılmış oluyoruz. Ve tesbihatlarımızı yapmış oluyoruz, dua etmiş oluyoruz. Artık geceyi ihya etmeye başlıyoruz. Tabii sonra artık gece hayatı bitmeden, bizim Hanefilerde sünnet nedir? Güneşin doğmasına böyle bir işte 20 dakika, 25 dakika, yarım saat kala sabah namazını o saatlere kadar ertelemek sünnettir. Yani hemen güneş doğmadan, günde gece de bitmeden sabah namazını da kılıyoruz. Yani gece başlarken ibadetimizde, gece çıkarken ibadetimiz çıkmadan ibadetimizde, bir de gecenin tam ortasında ibadetimizde gece hayatımızı renklendirmeye çalışıyoruz. Tabii bununla birlikte akşam namazını kıldıktan sonra bir de evvabin namazı var. Ha, bu da sevaptır. Ne olur? Gece hayatını renklendirmek, sevap efendim yükümüzü iyicene doldurmak için akşam namazını kıldıktan sonra 2 rekat bir evvabin namazı kıldığı zaman kişi bayağı büyük sevaplar almış oluyor. Bu 2 rekat, 4 rekat, 6 rekat olarak da kılınıyor. Sonra artık KUR'AN-ı Kerim okuyanlar, geceleyin kalkıp teheccüd namazı kılmak isteyenler, gece namazı kılmak isteyenler, efendim oruç tutmak için gece sahura kalkanlar hep bu gece hayatının içerisinde. Sonra yatmadan da yatacağız, bir de uyuyacağız. Uyumadan önce de ne yapıyoruz? Ya abdestli yatıyoruz, dua okuyoruz yatarken bile. Bu da nedir? Bizim gece hayatımızda Allah katında değerli kılmış oluyor. İşte Geceliğin yola çıkan, yani gece hayatını renklendiren, Allah'ın istediği şekilde, razı olduğu şekilde gece hayatını düzenlemeye çalışan kimse menziline ulaşır. O menzil de nedir? Allah'ın cennetidir, Allah'ın rızasıdır. Allahu Teala Celle Celal cehennemden o kimseyi korumasıdır ve bir ebedi olarak mutluluğu ikram etmesidir. Ve Allahu Teala'nın o kimseyi menziline ulaştırması, dünyada yanıp tutuştuğu, ah bir defa rüyamda bile olsa görsem dediği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle cennette buluşturmasıdır. Havz-ı Kevser'inde içirmesidir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Livaul Hamd sancağı altında onu buluşturmasıdır. Bunlar nedir? Hepsi Rabbimiz Celle Celaluhu'nun geceyi de gündüzü de kendi rızasıyla değerlendiren kullar için birer ikramıdır. Rabbimiz cümlemizi bu güzel ikramlardan istifade edenlerden eylesin.